Galatasaray'ın transfer gündeminde yer alan 20 yaşındaki Mathias Lovik sol bekte Galatasaray'a katkı verebilir mi? Birlikte bakacağız. Oyuncunun profiline bakacağız. Aynı zamanda birkaç video izleyip değerlendirmelerde bulunalım istedim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Evet, ilk etapta burada güzel bir hareket görüyoruz. Yine böyle olumlu kesitler tabii bunlar. Biraz yanıltıcı olmaması gerekiyor. Burada dribbling halinde rakibini geçti. Pas tercihi nereye gittiğini göremedik maalesef. Çok iyi bir dribbling. Yine içeriye akılcı bir pas verdi. Burada yine tekte çok iyi oynadı mesela. Ceza alanı içinde bir kez daha çevirdi. Evet, bunları çok iyi yapıyor. 3 kere üst üste yapması aslında biraz gösterge. Yani 20 yaşında bir futbolcuyla alakalı 3 tane bu tip sekans olması bunları yapabildiğine dair de önemli bir gösterge. Tabii bu tip videolar tamamen oyuncunun iyi yaptığı işler üzerine kurgulanmış videolar. Çok fazla yanıltıcı olmamalı ama biz neleri yapabildiğini görmek istiyoruz şu anda. Ona bakıyoruz. Devam edelim. İçeriye bir top girdi. Geçiş hücumu bir anda çıktı. Burada pas tercihinde bulunacak. Evet, çok akıllıca aralarından geçmeyi tercih etti. Karşı karşıya. Enteresan, enteresan. Bu işlerin olması çok enteresan. Mesela orada aşırtma vuruşu yapacağını asla beklemiyordum. Yani şurada aşırtma yapması hakikaten şaşırttı. Mesela pas opsiyonu da vardı. Kullanmadı pas opsiyonunu. Aradan geçti ve gerçekten özgüvenli bir gençten bahsediyoruz. Burada dar açı. Kalecinin de hatası var ama şutu tercih etti. Sert bir şut. Tekrar çaprazda aldı. Yine topun dibine girdi. Topun dibine girmeyi bilen bir oyuncudan bahsediyoruz. 20 yaşındaki bir isim için fazla özgüvenli geldi bana. Olumlu işaretler var. Burada yine tekte çok iyi vurdu. Çevirdi topu. Ceza alanı içinde yine ayak içiyle güzel bir plase. Evet, solu burada da sağıyla vurdu. Hem solunu hem sağını etkin bir şekilde kullanabiliyor. Geçiş hücumunda geriye geldi. Müdahale etti. Burada biraz ağır kalmış gibi görünüyor ama müdahalesini yaptı. Yine ikidir dikkat ettiğim şey önde kalıyor. Zaten Molde üçlü savunmanın solunda oynatıyor. Sol kanat bek yani Molde'de. Bu yanıltıcı olmasın. Galatasaray için de bence en büyük risklerden bir tanesi bu. 4-4-2'nin solunda oynayacak eğer gelirse. Molde'de ise üçlü savunma gibi bir alışkanlığı var. 2-3 sezondur üçlü savunmanın solunda oynuyor. Burada yine müdahalesini yaptı. Evet, araya bir top. Güzel bir müdahale daha. Bunları çok iyi yapıyor. Şu ana kadar öyle görünüyor. Evet, bir kez daha iyi bir müdahalede bulundu. Biraz ağır kaldığını söylemek lazım aslında. Son anda müdahale yapabilme Yeteneği var ama ağır kalıyor. Yine içeriye bir top. Bakın bunu dördüncü defa bu videoda gördük. İçeriye yerden sert plase şeklinde kesiyor. Bu defa bir pas tercihi. Norveç Ligi'ndeki kalecileri de hakikaten ayrıca konuşmak lazım. Çok kötüymüş. İkinci kez ellerinden kaçırdığı topu gördük. Burada diagonal bir pas atacak sanırım şuraya. Evet, çok güzel bir pas gerçekten. Yine benzer bir pas attı. Bunu çok seviyor. Gerçekten çok sık görebiliriz bunu Galatasaray'a gelince de. İçeriye kafayla çeviren isimdi bu arada. Tekrar topu aldı. İçeriye pası ve gol. Evet, oyuncu geçme konusunda da bayağı mahir bir oyuncu. Burada da mesela çok şık bir çalım attı. Harika abi. Yani çok iyi. Boyu sanırım 1.85 civarında ama ona rağmen kıvrak bir oyuncudan bahsediyoruz. Burada içeriye çevirdi topu. Devamı gol oldu. Evet, bir anda hızlandı. Hiçbir şey olmadı o pozisyonda mesela. Orta alana doğru döndü. Şimdi topu alacak. Evet, Norveç milli takımından görüntüler bunlar sanırım. Ya alt yaş ya da A milli takım seviyesi. Güzel sıyrıldı. Önünü atıp güzel gidiyor. Gerçekten o işi de iyi yapıyor. Terse oynadı mesela. O da enteresan. Evet, yine iyi bir dribling izledik. Savunma tarafında birazcık sendeleme işi varmış gibi ama tabii çok gösterge değil bu videoda. Hücum bekleyebiliriz. Zaten kanat bek oynuyor. İşin hücum tarafında sırıtacak bir tarafı yok gibi. Hatta çok çok hoşuma gitti. İçeriye ince bir pas çıkardı. Burada müdahalesini yaptı. Ama fark ettiyseniz müdahalelerde hep geriden gelen taraf. Yani geriden gelip müdahaleyi tamamlıyor. Bu biraz eksi yazar. Yani Galatasaray'da biraz daha 4-4-2'de tam sol bek olacağı için bu kabul edilebilir bir şey değil ama kanat bekte idare edilebiliyor tabii. Sol stoper kayıyor o tarafa doğru. Burada da geriden gelip ayağını uzattı. Çok fazla seviyor bu ayak uzatma işinde, inanılmaz fazla. Ayakta kalmıyor. Genelde yatarak müdahale ediyor. Burada ayakta kaldı. Ben dediğim anda ayakta kalarak bir müdahalede bulundu. Burada da mesela yattı. Çok seviyor hareket yapmayı. Evet.
Bu şekilde oyuncuyla alakalı bir kanaat sahibi olalım istedim. Şimdi Transfermarkt verilerine bir gidelim. Evet, Lovik 3 milyon 200 bin euro değerinde şu anda Transfermarkt'a göre 20 yaşında Norveç'te sol bek oyuncusu, 1.83 boyundaymış, 1.85 demiştim. Norveç U21 seviyesinde şu anda oynuyor. 3 kere A milli takım forması giymiş ya da Norveç U21 forması giymiş. Çok da bir önemi yok şu aşamada. 20 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Hemen oyuncunun verilerine bakalım. İlk etapta bir bu sezon özelinde UEFA Avrupa Ligi elemeleri oynaması lazım. Evet, 2 maçta süre almış. 2 maçta 90 dakika oynamış ve bir asist kaydetmiş. Orta sahanın solunda oynamış. Yani kanat bek olarak sahaya çıkmış. 23-24 sezonuna gidelim. Zaten kanat bek olduğunu yine göreceğiz. 23-24 sezonunda toplamda 30 maçta forma giymiş. 4 gol 5 asist yapmış. 2287 dakika süre almış. Genç bir oyuncu için gayet iyi. Orta sahanın solunda yine 16 kez değerlendirilmiş. 7 kez de sağında değerlendirilmiş. Yani sağ kanatta da forma giyebilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Molde kariyerinde 89 maçta 7 gol 12 asist kaydettiğinde buradan görebiliriz. Hemen bir önceki sezonuna gidelim. Çok da fazla geriye gitmeye de gerek yok. Çok bir şey ifade etmeyecek çünkü çok genç bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir önceki sezonda daha fazla maçta forma giymiş aslında ama dakika olarak hemen hemen aynı. 38 maçta 2 gol 2 asist yapmış. 2391 dakika sahada kalmış. 18 maçı solda, 10 maçı da sağda tamamlamış. Sağ bek olarak da sağ kanat bek olarak oynadığı da çok fazla maç var diyebiliriz. Galatasaray bu ismi alarak hemen önemli bir potansiyeli elde etmiş olabilir. Fakat burada tabii ki de bonservis bedelinin çok çok büyük önem arz ettiğini düşünüyorum. Ya da kiralama modeliyle Galatasaray bu oyuncu alacaksa bir mantığa oturabilir. Çünkü Saray'a verilen 18 milyon euro Galatasaray'ın transfer gündemiyle alakalı bir darboğaz yarattı açıkçası. Burada böyle bir tercihte bulunulması Galatasaray adına bence mantıklı, geleceğe bir yatırım olacağını düşünüyorum. Tabii Köln'ün de elden çıkarılması bekleniyor. Köln çıkarıldıktan sonra böyle bir transferin olabileceğini düşünüyorum. Belki de Galatasaray'ın kafasında başka başka planlar da olabilir. Lovik'i alıp direkt kullanmama planı da olabilir. Bunları da süreç bize gösterecek tabii. Lovik'le alakalı da bu arada en transferin gerçekleşebileceğine dair en önemli donelerden bir tanesi Galatasaray'ı Instagram'da takibe başlaması. Yani bu ne kadar bir transfer haberidir? Bence somut bir haber. Galatasaray'ın belli ki bilgisi var, oyuncuyla ilgileniyor. Bu tip videoların inanılmaz derecede yanıltıcı olduğunu söylemek lazım. Yani Lovik Skills, Lovik Goals falan filan gibi videoların. Biz de onlara benzer bir video açtık ama hani bir kanaat sahibi olalım istedik. Zaten kamuoyunda kimsenin tanıdığı bir oyuncu değil. Norveç Ligi'ni izleyen birisi varsa belki o bir kanaat sahibi olabilir. Ama benim gördüğüm kadarıyla potansiyelli 20 yaşında Norveç'te bir gençten bahsediyoruz. Alıp denenebilir. Tabi burada bir kez daha altını çiziyorum. Bonservis bedeli ve verilecek maaşın çok çok bir önemi var. Galatasaray adına hayırlısı olsun diyelim. Videomuz bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.